Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Beştepe Millet Camii'nde kılınan V I P Cuma namazını soracağız. İlk defa böyle bir uygulama gördük. Vatandaşa bu konu hakkındaki görüşlerini soracağız. Sokağa çıkma yasağı hakkındaki görüşlerini de soracağız vatandaşa. Çünkü sokaklar maalesef çalışanlar yüzünden tıklım tıklım. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Buyurun izleyelim.
V I P oldu yani. Özel onlar. Hani üç tane cuma kılmadığınız zaman nikahınız düşüyor ya. Ben öyle algıladım. O arkadaşların nikahı düşmesin diye kıldılar diye düşünüyorum.
Sokağa çıkma yasağının kesinlikle uygulanması gerekiyor.
Olmalı mı?
Yani ben bile sokağa çıkmak istemiyorum şahsen ama ben çalışmak mecburiyetindeyim. Paraya ihtiyacım var. Bankadan hesap çıkarmam lazımdı. Onun için geldim buraya. Arkadaşımı bekliyorum. Daha hala çıkmadı. Mecburuz yani dışarı çıkmaya. Çıkmayıp ne yapacağız? Çıkmayıp ne yapacağız yani dışarı? Kira istiyor adam bizden. Kirayı artırmayı bile düşünüyor. Mecburum çıkmaya. Başka bir şey demiyorum yani.
Peki hastalık kaparsanız bu arada bunun korkusu var mı üstünüzde?
Bunun korkusu tabii ki var. Hani kendimden geçtim. Benim kardeşim var, annem var, sevdiğim insanlar var, sevmediğim insanlar var. Sonuçta yani toplum suçu bu. Hani potansiyel katiliz biz. E bunun sorumlusu kim? Benim bence devlet yetkilileri. Hani dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri tamamen sokağa çıkma yasağını katı bir şekilde uygulayabilirken, devlet vatandaşına desteğe çıkabilirken bizim koskoca Türkiye Cumhuriyeti bunu nasıl yapamaz? Bunu nasıl yapamaz ya? Ben sormak istiyorum yani. Dünyanın sıralamasında bilmem kaçıncı sıradayız demeyi biliyoruz her seferinde. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin sıkıntılı bir dönemde vatandaşına destek çıkabilecek parası yoksa kapatıp gidelim bu ülkeyi. Benim şahsi görüşüm budur.
Ya kardeşim bu kadar milleti hep içe, içeri tıkamazlar ki. Ya burası İslam ülkesi. Ne anlama geliyor? Sen ne, ne demek istiyorsun? Ne anlatmak istiyorsun? Sen ne öğrenmek istiyorsun?
Şunu anlatma. Şunu soruyoruz. E şimdi cuma namazında kalabalık olduğu için yasaklandı ya bu geçici olarak virüs gidene kadar.
He. He.
Ama bugün Beştepe Camii'nde
İst, istemi, istemeyenlerin gözü aydın. Bu ortamı istemeyenleri yani siz bir daha iyi bilirsiniz.
istemeyen mi var cuma namazı?
Ben söylememe gerek yok.
Peki sokağa çıkma yasağı olsun mu abi? Öyle bir tartışma da var ya. Ne bak nasıl bakıyorsunuz o mesela?
Kardeşim milleti eve hayvan hayvan değil ki ahıra tıkasın. İnsanlar tabii ki acil işler olacak. Dışarıda yemezsin içmezsin mi? Dışarı bir çıkmazsın, havaya almazsın.
Ya virüs var ya abi, ölenler oluyor.
Bir virüs var da virüsü o psikolojik virüs. Tamam kardeşim, şey diyemiyorum.
Sokağa çıkma yasağı istiyor musunuz?
İstemiyorum.
Neden?
Para yok, evde yatacağız, para yok. Ne? Ben günlük doksan liraya çalışıyordum. Günlük alıp günlük yiyordum. Şimdi nereden alıp ne yiyeceğim? Kredim de var. Ne yap?
Belki yardım ederler.
Kim yardım edecek? Kime yardım edecek?
Ee, hükümet yani mesela şahsi hesabınıza iki bin üç bin lira gönderirler. Diğer hükümetler yapıyor, bu hükümet de yapar belki.
Bu hükümet yapsa olsun. Hükümet yapsa tabii ki olsun. Biz de istemeyiz hasta olmayız sokağa çıkıp da.
Yapar mı sizce?
Bence yapmaz, yapamaz.
İmkan mı yok diyorsun?
İmkan yok. O kadar imkan yok. Ben günlük doksan lira alıyorum. Sigortam da yok. Sigortadan da yararlanmayacağım. İki tane çocuk evde yat.
İki ay daha böyle sürerse ne yapmayı düşünüyorsunuz? Çünkü çok sıkıntıya gireceksiniz.
Vallahi sokaklara çıkıp hırsızlık yaparız. Yapacak bir şeyimiz yok.
Yok çünkü kredim var. Ev kiram da var. Kiracı vazgeçmiyor. Faturalar geldi. Onlar vazgeçmiyor. Benim aldığım doksan lira o anda kesildi. Ben kaldım şu anda son cebimde elli liram kaldı. İki ayın elli lirayla nasıl geçineceğim? Günlük beş lira ekmek parası, hiçbir şey yemesek.
Duysunlar bunları.
Duysunlar.
Hayır, yasak denilmedi. Sadece orada verilmek istenen mesaj verildi orada.
Ne gibi bir mesaj efendim?
Şimdi hutbenin insanlar için bir ilim aydınlatma noktasıdır. İnsanlar için. Ezelden ebede, yani dünya kurulalıdan dünyanın sonlanmasına kadar olan bir aydınlanma söz konusu orada. Hutbe noktasında insanların bir araya gelip bir araya geldiği şekilde de insanların ilim olarak veya toplum olarak, sosyolojik olarak nasıl ihtiyaçlar varsa orada onun gündemi belirlenir, o şekilde aydınlanır. Burada belirtilmesi gereken bir konu var. Geçmiş dönemde Peygamberimiz bu konular başına geldiği zaman da nasıl hareket etmiş? Bunların mesajı verildiğini gördüm ben orada. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen yerlerde bu tip şeylerde nasıl hareket edilmesi gerekir? Onları gördüm ben orada. Yani sadece o bir temsili vaziyette. Bütün camilerde okunması mümkün değildi. Dinini yaşamak isteyen insanlara elbette ki faydalı. Bugün İtalya'da e, bir papaz çıkıp da e, helikopterle şehrin üstündeki şeyi kutsamaya kalkıyorsa, ha yani bu tip şeyler oluyorsa, madem bu gericilik işi değilse, bu madem bu protesto edilmiyorsa, dinimizce bu son derece normal. Bu Avrupa ülkesi, burası İslam ülkesi. Şimdi böyle baktığın zaman da insan hakları diyorlar orada da. E bizim zaten dinimizin içerisinde her türlü insan hakları var. Hayvan hakları var, kadın hakları var, her şey var. Biz dinimizi yaşamadığımız için bunlar başımıza geliyor.
Hayır, onlar yanlış yapmış. Çünkü Allahu Teala diyor ki benim için ilk önce sağlıklı kulum, sonra ibadet. Onlar ortamı bozmak için yapmışlar bunu. Biz katılmıyoruz ona. Çünkü her devletin kendi dini vardır. O dinle uymak mecburiyetinde. Ve din yanlışsa ancak sorumlular çeker. Hak çekmez. Allahu Teala'nın da ayetleri var. <clears throat> İlk önce bana sağlıklı ol, sonra bana ibadet et diyor. Devlet bunu yasakladıysa onlar da ortamı germek içindir. Onları biz kınıyoruz.
Ben kendi görüşümü söyleyeyim. Madem vatandaşa yasaksa onlara da yasak olsun. Burada enayi değil ya, millet dışarı çıkmıyor gitmiyor. He? Evinde kılsa namazın olur.
Niye kılındı bu namaz?
Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Namazı nerede kılarsan ibadet yeri oradır. Doğru mu? Allah için yaptığın şey evinde de olur. Nerede kılarsan. Ama yasak, hükümet yasak etmiş. Sen de uyacaksın kardeşim.
Hani gerek de yoktu bence.
Şu anda
Madem tehlikeli bir virüs var. Hani camiler niye kapatıldı ya da okullar ya da mağazalar niye kapatılıyor? Bulaşmasın diye kapatılıyor.
aynı uygulamayı biz de yaparız diyen vatandaşlar olacak şimdi mecburen. Biz cemaatle namaz kılırız, biz de ara veririz namaz kılarız.
Ya zaten baksanıza yani işi olan da dışarıda, işi olmayan da dışarıda.
Peki sokağa çıkma yasağı sizce olmalı mı?
Yani şu anki pozisyona bakarsanız galiba olacak. Bence de olmalı.
Zaten şimdi Diyanet kendisi açıkladı. Namazınızı evde kılın dedi. Devletimiz evde kalın diyor. Buna rağmen e, devlet kendisi deliyorsa vatandaş da böyle deliyor işte, görüyorsun. Sonuç bu. Bir ay sonra bir, bir ay sonra bunların hepsini acı bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz.
Ben, ben biraz önce çektim. Ben buraya mecburiyetten geldim. Bankaya geldim. Tamam mı?
O zaman bu sokakta bir tane insan yüzü görsen de acaba stresimi atsan diye çok bakacağız.
O günler gelecek mi diyorsun?
O günler çok geride değil.
Kesinlikle gelecek.
Biraz önce ben bankada işim vardı, ondan geldim. Burada bütün fotoğrafları çektim bak. Görsün arkadaş da görsün.
Kesinlikle.
Şimdi koyacağım. Bak, bakın.
Acilen sokağa çıkma yasağının uygulanması lazım. Kesinlikle.
Bir bakın. Eğer ki bu insanları sen sokağa çıkartmazsan altmış beş yaşını kilere diyor hiç çıkmayın. Arkadaş gerçekten zorunlu bir şekilde işin varsa senin işinde dursun insan, sokakta insanlar. Bu kadar insanların demek ki işi gücü yok ki bu kadar geziyorlar. O zaman niye gezdiriyorsun bu kadar insanları sen? Gezdirmeyeceksin o zaman.
Peki sokağa çıkma yasağı olmamasının sebebi nedir sizce?
Sokağa çıkma yasağı uyguladığı zaman devlet bana ekmek vermek zorunda. Bunun korkusundan dolayı sokağa çıkma yasağı uygulanmıyor. Başka bir şey yok yani.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bu vatandaşa sokağa çıkma yasağı uyguladığı anda Türkiye'de seksen milyon vatandaşın tamamına dört milyon da Suriyeli'ye bakmak zorunda bu devlet.
Şu anda <laughs> şöyle söyleyeyim size, bu kalabalığı görüyorsunuz. Bu asla ve asla bu şeyler önlemi alınmayacak bence. Önlem değil artık. Daha da yaygınlaşacak bu hastalık. İleride şu anda zaten batmak üzereyiz. İleride topyekun batacağız. Esnaf diye bir şey kalmayacak. Onu da söyleyeyim size.
Biz kendimiz esnafız bu arada.
Ben ticaretle uğraşıyorum.
İş yerlerimiz kapalı. Tabii.
Bankaya gelmemin sebeplerinden bir tanesi o yani. Borcumun arkasında durmak için geliyorum.
Hemen işinizi halledip de dönüyorsun.
Evet, ama bankada yardımcı olmuyor.
Tabii tabii tabii.
Salıvereceğiz, gideceğiz o zaman.
Sokağa çıkma yasağı olursa e, vatandaş işine gidemeyecek. İşine gidemeyeceği için e, belirli bir ücret alamayacak. Devlet de bu ücreti karşılayamayacağı için sokağa çıkma yasağı veremiyor. Başbakan da diyor ki herkes kendi o halini versin. Yani kendisi verirse halka para vermek zorunda. Kendisi veremeyeceği için diyor herkes kendi o halini şey yapsın. Bu da bir nevi politika yani.
Yani bir karar alınmış, uymak gerekiyor. Ee, bu bizim için, sağlığımız için. Ee, dikkat etmek gerekiyor. Sayılar artıyor. Bu iş artık dini boyuttan çıktı. Biz de Müslümanız. Gitmek gerek. Üzülüyoruz camiler kap ama bir de bir süreç var. Sıkıntılı. Ee, her gün birileri ölüyor. Sayı artıyor. Önüne geçemiyoruz.
Nasıl olacak bilmiyoruz. Bak mecbur çıktık, çıkmak zorundayız.
Bugünkü namazı duydunuz mu?
Yok, bugün duymadım.
Beştepe Camii'nde efendim, Beştepe Millet Camii'nde özel bir namaz kılındı. Diyanet, Diyanet İşleri Başkanımız kıldırdı. Gelenleri de onlar belirlemişler.
Bu artık şey oldu ya, bu artık tam şey gibi oldu artık. Böyle İnsanlar artık hani öyle bir nokta getirdi ki hani o bir grupmuş, o bir sanki orası daha böyle onların bir çatısı var. Onların kabul bizim olmuyor gibi. Sonra ayrıştırma oluyor. İnsanlar tahrik oluyor. E biz de kalalım burada o zaman. Bizim hocamız da gelsin burada cumaya kıldırsın bizi o zaman. Dikkat etmeyelim.
Zaten bu, bu örnek olacak diyorlar. Mesela haftaya cuma böyle
Ama işte olmuyor, olmuyor. Daha önlem alamadık ki. Sayı artıyor. Bunu biz de istiyoruz ama şu an artan bir sayı var. Giden bir...
sokağa çıkma yasağıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Olmalı mı, olmamalı mı?
E, olmasın tabii ki. Yani olmak şuraya bakın. Sevgi yolu tıklım tıklım. Ben Karşıyaka'da çalışıyorum belediyede. Oralar bomboş. Dikkat ediyor. Niye burası etmiyor? Her yer dolu. E çıkarsa bir on gün idare edelim. Çıkmasınlar. O, öbür türlü olmayacak çünkü.
Sokağa çıkma yasağı sizce olmalı mı, olmamalı mı?
Ee, şimdi o aslına bakarsanız olması lazım. Vatandaşın sağlığı için olması gerekiyor ama hayat şartlarını iş, e, çalışan işçilerin belirli bir kesime e, çalışma izni veriliyor, bazı belli bir kesime izin verilmiyor. O yüzden e, sıkıntılı yani.
Sokağa çıkma yasağı olursa devletimizin milletine yardım etmesi gerekiyor.
Yardım etmesi gerekiyor tabii ki.
Başka bir şık yok.
Yani sokağa çıkma yasağı olduğu, olduğu zaman insanların e, hiç dışarı çıkmaması için belli bir imkanları olması lazım. Bu imkanlarda yoksun olduğu zaman ister istemez çıkmak zorundayım. Ben kendim rahatsız olduğum halde çıkmak zorundayım. İşime gitmek, gidip gelmek zorundayım. Ya o yüzden
Peki endişe duymuyor musunuz efendim? Kaparım, evdekilere bulaştırırım diye.
e, tabii ki duyuyoruz. Mutlaka yani. Ben eve gider gitmez çocuklarım koşuyor bana. Ben önce mutfağa değil de çocukların yanına değil de gidiyorum lavabo, elimi yüzümü yıkıyorum. Ondan sonra çocuklarımı kucaklıyorum. Belki de bana da bulaşıyor. Metroya biniyorum, bulaşıyor. O halk otobüslerine biniyorum, bulaşıyor yani. Bunlar e, aslında sokağa çıkma yasağı olması gerekiyor.
Bence yani şey İslamiyet'le ilgili şeylerin yönünü e, siyasetçilerin vermemesi lazım. Ya Kur'an-ı Kerim neyi söylüyorsa onu uygulayacağız yani. Korona ya da başka bir şey yani. İslam'ın şartları belli. İslam'ın şartları yazılırken ne korona vardı <laughs> ne bir şey vardı yani. Ondan dolayı namazlarda bana göre saflar sık olmalı. Normal dini kurallara göre uygulanmalı yani. Yani çünkü dini kural, dini dediğim şey siyasete göre değişecek şeyler değil yani. Bugün oruç
Ya siyasi değil de biyolojik ya bu. Hastalık var ya, siyaseti unutalım, yokmuş gibi düşünelim. Bir hastalık geldi. Bu hastalıkta da insanların yan yana çok sık sıkı durmaması gerekiyor ya. O yüzden cuma namazlarını ve vakit namazlarını iptal ettiler.
o zaman bana göre bence hastalık burada ön planda değil demek ki.
Külliyede mi kılınmış?
Beştepe Camii.
Devlet açısından bence hastalık ya da vatandaş.
Beştepe Camii. E onun önlemini almışlardır. Aralıkta mesafe varmış. Yani
Sıkıntı yok mu diyorsun?
Vardır canım, sıkıntı var.
Sıkıntı olmaz olur mu ya? İlla ki sıkıntı vardır yani. Sizin söylediğiniz şekildeyse illa ki sıkıntı var yani. Biz bile şurada üç arkadaş oturuyoruz. Aramızdaki mesafeye bakın yani. Biz üç gün önce, şey, bu koronadan önce burada herkes yan yana otururdu.
Eve çıkma yasağı koysun, ne olacak? on beş yirmi gün sonra evde yat. Millet silahlanıp millet gaspa çıkacak. Nasıl olacak?
Devlet yardım ederse vatandaşına diye bir ümidimiz var işte. üç bin lira, beş bin lira, onar bin lira gönderir.
Ya öyle abi de gelsin hani yardım etsin bize yani. Değil mi Gürkan abi?
Değil mi?
Anladın mı abi? Yardım etmesi lazım yani.
Geçim sıkıntısını söylüyor da.
Yardım yardım etmezse zor yani. Yani yarın öbür gün herkes silahlanıp çarşıya inecek yani. O yasağı verirse. Onu da bundan vermiyor.
Ya bugün sokağa çıkıp para kazanan adam sokağa çıkma yasağı koyulduğu zaman devlet o aradaki zarar farkını vatandaşa verecekse ki <laughs> verilir mi? Verilmez. Yani al Engin sana beş bin, al Selim sana üç bin demeyeceği için haliyle herkesin bir geçim sıkıntısı başlayacak. Ödeme sıkıntısı başlayacak.
Yalnız şöyle bir sonuç var.
Amerika bile, Amerika iki trilyon dolar ek bütçe ayırmış yani bu iki trilyon dolar.
Eğer eğer Türkiye'de ölüler binleri, on binleri bulursa sokağa çıkma yasağı olmasa da insanlar bu defa gerçekten çıkmayacaklar. Şu anda ölümümüz çok az. O yüzden bilincimiz tam erişemiyoruz. Çıkmadığı zaman gene iş yapmayacak. Gene devlet eninde sonunda yardım etmek zorunda kalacak vatandaşına. Öyle değil mi?
Yardım değil de işte ben ne yapacak? Kredi kanallarını açacak. Haliyle gene borçlandıracak. Yani aslına bakarsan ben bu iktidarı beğenen bir adamım ama genel anlamda da böyle hani bakıldığı zaman da halk için yapılan da öyle birinci derecede bir şey yok yani ortada yok. Bugün sigorta
Maskeyle limon kolonyasıyla olmuyor yani bu işler.
bakıldığı zaman
Kızılay'ı da göremedik. Sokaklarda Kızılay keşke maske dağıtsa, eldiven dağıtsa.
Kızılay gitsin anca neydi o? Haiti'ye yardım yapsın, oraya yardım etsin. Lan inek, memlekette bir sürü insan acından ölüyor. Yani geliyorsun diyorsun ki yok Haiti'de insanlara yardım. Senin memleketinde insanlar açlıktan ölüyor ya.
Sınır kapılarında Suriyelileri beslesinler.
Sen ilk önce gel Türkiye'ne yap. Ya Suriye önemli değil kardeşim. Haiti. Ya başka neresi? Örnek verin bana yani.
Maske göndermişiz efendim, eldiven göndermişiz.
Buyur buradan yak yani.
Afrika, Nijerya.
E ben şimdi şurada
Şu bir tane maske beş T L Türkiye'de. beş T L.
ben eczaneye girsem şuradan bir şey almaya kalksam ne onun adı? Maske almaya kalksam paramla alacağım yani. Niye bana ücretsiz dağıtılmıyor?
Biz de anlayalım.
Yani böyle bir şey yok. Biz anca dışarıya kabadayılık yapıyoruz kendimize göre. Kendi ülkemize sefalet yani, başka bir şey yok.
Bu da yanlış.
Yapılmalı mı sizce?
Ben kendimi de katıyorum ama mecbur kaldım. Bak bankada işim var. Mecbur kaldım. Kredi kartı ödedim. Telefon paramı ödedim. Elektriği ödedim. Mecbur kaldım. Geldim ama şunda sırada bekliyorum. Ama tabii boşuna gezenler gerçekten yanlış yapıyor.
Şimdi gelmeli ama herkesin de işi gücü var. Yani ben mesela şu an işe gidiyorum. Yani evde kal evde kal diyorsun ama evde kal demeyle de iş bitmiyor. Ev kira, masraf. Yaşadığın sürece masraf var. Evde kalmayla da olmuyor. Ben seyyar çalışıyorum mesela. Bir haftadır tepetaklak geldim ben.
Belki diğer ülkeler gibi bazı ülkeler yaptı ya, işte vatandaşların hesabına üç bin lira, beş bin lira, on bin lira gönderirlerse o zaman o, o olur değil mi?
Öyle olursa çok iyi olabilir. Çok güzel olur.
Devletimiz yardım eder değil mi vatandaşa? iki bin, üç bin, beş bin de olsa.
İnşallah et- etmesi lazım. Etmesi lazım. Çünkü herkes çıkıyor. Yani yaşlılar bile, ben sabah kaç tane yaşlı gördüm. Yani yetmiş yaşın üzerinde çıkıyorlar.
Şu anda da çok var.
Çıkmamaları lazım. Yani biz de bak bugün e, bunu aldık, bugün çıktık. Aslında bizi yani insan tedirgin, ıslak mendille geziyor.
Böyle bir gündemi onlar istediği zaman yaratır, istediği zaman istediği lav ederler. Her şeyi yaparlar. Yani o Diyanet'ten biz bir şey beklemiyoruz zaten. Diyanet kendi diyanetleri.
Şimdi şöyle bir şey, eğer e, elhamdülillah Müslümanım diyorsak e, Peygamber Efendimiz safları sık tutalım. Bir hadis-i şerif.
Evet.
Yani e, bu sorumluluğu da dinayetin kendinde olması gerekiyor. E, demek ki o sorumluluğu alıyor sağlık için, e, sağlık açısından böyle bir değerlendirme yapmışsa bizim bir yorum yapma hakkımız olmadı.
Ya böyle bir ortamda cuma namazı kılmak şart mıydı? Yani her yerde yasakken diyorlar. Bu, bu konuda baktığınız zaman bir terslik görüyor musunuz ya da görmüyor musunuz? Nasıl bakıyorsunuz?
Bence çelişki var yani. Çelişki var, evet.
Şimdi bunu örnek alıp başka camilerde yapan cemaatler olacak. Çünkü biz bunu yaparız.
Evet.
Biz kendi milletimizi biliyoruz.
Aynen. Aynen.
Tartışmalar çıkacak, imamlara gene fazladan yük binecek maalesef.
Aynen. Ya imamların sorumluluğu değil, imamlarda suç yok yani. Bu dinayetin yani veya hükümetin e, artık sorumlu yetkili kimse sorumluluk bunun imamın suçu yok ki.
Tabii hiçbir suç yok.
İmam talimatla e, görevini yerine getiriyor.
Tabii ki onu Peki bir de şunu soracağım. Sokağa çıkma yasağı konuşuluyor. Vatandaş istiyor mu böyle bir şey?
Ya sağlık açısından doğru bir karar. E, yani sokağa çıkma, evinde kal ama hijyenik noktamızda e, sıfırız. Yani maalesef e, yani evde kal ama evde ne yapıyor bu insanlar? E, bununla alakalı da yetkililerin vatandaşa doğru bir bilgi vermesi gerektiğini inanıyorum.
Özel seçtiği insanlar virüs özel mi dinliyor ki? Dinliyor mu öyle?
Dinlemez.
E, İngiltere kraliyet ailesine girmiş buna ne özeli onun?
Bugün İngiliz Başbakanına son dakika haberi geldi, bulaştı.
Bulaştı da tamam. Hani özel neymiş onu anlamadım. Onlar din adamı olunca özel mi oluyor? Hani bulaşmayacak diye bir kaide mi var? Ben şu an zorunlu olduğum için çıktım. Ben on gündür çıkmıyorum. Keşke hiç çıkmasam ama mecbur kaldım çıkmaya. Bankada bir işim, döneceğim yani. Bu nedir bu? Hani özel din adamı olunca farklılıkları mı oluyor?
Biz de anlamadık.
E böyle mesela İtalya'da da papazlar ölüyor. Onlar da durduramıyorlar. Hiç kimse durduramıyor. Kimse aramıyor. Hani bu virüs dediği şey Allah kurtarsın ne bileyim, Allah cahaletten kurtarsın milleti. Ne demek cuma, cuma namazı yasaksa yasak bitti, kılır mı? Evde kıldı mı duası mı az oluyor bu işlerin? Söyleyeceğim bu kadar. Yanlış.
Allah kabul etsin ya, ne diyelim.
Diyanet İşleri Başkanımız kıldırdı.
O zaman onlarda korona yok.
Yok demek.
Allah kabul etsin o zaman.
Sağ olun.
Göreceğiz.
Sokağa çıkma yasağı olursa esnaf kan ağlar. Kimsede para olmaz, akış olmaz, devir daim olmaz. Ekonomi durur. Bunlar olur.
Hükümet desteklemez mi vatandaşı şöyle iki üç bin lira, dört bin lira kişi başı?
Desteklemesi lazım. Amerika'da örneğini gördük, Almanya'da gördük. Burada da desteklemesi lazım. Hani Sağlık Bakanlığı'na bütçesini arttırması lazım, milli eğitimi arttırması lazım.
Şimdi insanların e, ibadetine karşı çıkmamak lazım. Yalnız e, tabii ki tedbir de almak lazım.